Türkiye böyle bir terbiyesizlik görmedi.
Müzik.
Türkiye böyle bir terbiyesizliği uzun yıllardır yaşamadı. Biraz sonra sevgili Ertem Şener getirir mi getirmez mi bilmem. Kaset, montaj mı değil mi onu da bilmem. Ama Fenerbahçe'nin Nabil Dirar adlı futbolcusunun ettiği küfür <clears throat> Türk Ceza Kanunu'na göre suçtur.
Türk Ceza Kanunu.
Tabii ki. Niye? Ben burada Bursalı bir avukata vizyonu küçük idareci dediğim için Mudanya Mahkemesi bana ceza hükmetti. Buradan şey, Hakimler Kurulu'na da buradan suç duyurusu ben, ben bir adama küçük idareci, vizyonu küçük idareci diyemeyeceksem ben burada konuşmayayım. Mudanya'da bir hakim. Karar onundur. İtirazımızı yapacağız. H S K'ya çıkıyor. Ama Nabil Dirar adlı bir adam Türkiye'nin en önemli küfürünü ana avrat sövüyor kardeşim.
Kulübüne.
Eğer efendim
En önemli kulübüne.
ben ne dedim?
Küfürüne.
En ünlü kulübüne ana avrat küfreder.
Doğru öyle.
Bak bunu edebilirsin evinde.
Hocam acaba biliyor mu ne söylediğini?
Yani iki yıldır Türkiye'ye neyse verecek misin kardeşim?
Hayır, ne söylediğini biliyorum.
Vereceğim.
Bir dinleyelim bakalım.
Vereceğim.
Bu çocuk neyi, hani neyi söylediğini biliyor mu acaba?
Vallahi bugün biz gençlik yıllarımızda, bir dakika, ben gençlik yıllarımızda İsviçre'de staj yaparken maalesef ilk öğrendiğimiz, Almanca bilirdim ama muziplik nedeniyle ilk önce küfürleri müfürleri öğrenirsin genç adam.
Bu gelen yabancılara da öğretirdik biz.
Tabii ki.
Ama öyle e, yani soyunma odasında kendi
Yani.
Şimdi ben buradan konuşuyorum.
aramızda. Ama
Dirar adlı Fenerbahçe'nin profesyonel oyuncusu. Türkiye'nin en önemli kulüplerinden biri olan Galatasaray'a ettiği küfürü biz burada reklam arasında gizli kamerayla yakalasalar sokağa çıkartmazlar bizi. Doğru mu kardeşim? Ultra aslan bilmem nesi veya tam tersi Fener'e edildi.
niye biz küfür etmeyiz ki hocam?
Ha, reklam arasında zaman zaman birbirimizle burada tuhaf konuşabiliriz. Ama sen kameraların önünde şey uzanmışken dinleyelim, gösterin kardeşim.
Şunu bir dinleyelim ya. Ne tam bir dinleyelim ya.
Dinleyelim.
Gösterin.
Ee, sevgili
Bir dinleyelim abi.
Kamera değil
seyirciler.
Kanıma dokundu.
hocam, o kamera değil ya o tele, o herhalde bir taraftarın cep telefonuyla.
Ne?
Cep telefonundan
Taraftar çekmiş.
E, Fenerli taraftar ona
çekilmiş.
Abi bugün artık bugün dağdaki çoban bile.
söylüyordur böyle yapalım falan diye makara yaptı. Hayır, sen kamera deyince hani sanki bir televizyon
Hayır.
Hayır hayır, bu da kamera.
kamerasına konuştun.
Ben mesela bugün dağdaki...
Bir dinleyelim hayır. Bir dinleyelim.
Hocam onun kamera olduğunu biliyorum.
Bir müsaade edin.
Sen benim ne dediğimi anladın.
Anladım. Arkadaşlar bir müsaade edin. Bir dinleyelim.
Peki.
Bir dinleyelim bakalım bu çocuk ne söylediğinin farkında mı?
Bir görelim bakalım.
Bir bakalım. Bir bakalım.
Evet, Dirar, Nabil Dirar e, ekrana geliyor görüntü.
Bir bakalım.
Cimbo bu ananı. Cimbo bu ananı. Cimbo bu ananı.
Sevgili seyirciler bu şekilde dönüyor. Dirar, e, Cimbom'un e, nokta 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 diyor. O biplenen yeri biz kesmek zorundayız tabii yayıncılık ahlakı olarak.
O
E, bir taraftar.
bu bir tezahürat şekli.
Evet.
Tribünlerin yaptığı küfürlü tezahüratlardan biridir. Biliyor musunuz? O tezahüratı biliyorsunuzdur. Mesela şöyle derler. Nasıl söyleyelim? Diyelim ki hadi Dirar'a örnek vermeyelim. Mesela başka birine bir örnek verelim. Yani işte e, bu e, Burak e, Fener'in Bilmem ne yap diye o tere, evet taraftar onu orada o küfürü söylet, o tezahüratı yaptırmak istiyor.
Aynen. İşte Alex bilmem. İşte Anasını bilmem ne falan diye.
O da o tezahüratı yapıyor. Olay bu. Peki.
Onun küfür olduğunu, ağır bir küfür olduğunu acaba bu çocuk biliyor mu?
Evet, Dirar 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 bir kere şöyle Dirar hayır Dirar şöyle de, Dirar şöyle demiyor.
Önce o. Yani bu çocuk biliyor mu onu?
Ben Galatasaray'ın anasını falan demiyor.
Değil. Çocuk söyletiyor.
Anladın mı?
Çocuk söyletiyor.
Çocuk ona diyor ki Dirar işte Cimbom'un gerte nokta nokta.
Anasını diyor. O da tekrarlıyor.
O da onu tekrarlayıp seyircinin gönlünü hoş etmek istiyor.
O da onu tekrarlıyor. İşte bunun ne dediğini bir acaba ne
Ya
Bu
olduğunu biliyor mu?
iki yıldır Türkiye'de olan Nabil Dirar, siz diyorsunuz ki iki yıldır Türkiye'de olan Nabil Dirar, bu çocuk Türkiye'de iki yıldır anasını S nokta nokta dediğini falan bilmiyor demek istiyorsunuz.
yanlış. Bilir, bilmez mi? Evet bilir. Oğlum biliyor. Demiyoruz. Öyle demiyoruz. Öyle demiyoruz. Öyle hayır öyle demiyoruz.
Ne diyorsunuz?
Biliyor. Bunun evet bu tezahüratın küfürlü bir tezahürat olduğunu biliyor.
Biliyor. Anladım. Ondan dolayı da zaten gülüyor.
Adam kendi küfür etmiyor diyorum. Bak kendi küfür etmiyor. Bu küfürlü tezahüratı yapmasını isteyen taraftarın arzusunu yerine getirmiyor. Anladın mı?
Peki şimdi şimdi burada tamam
Anladım.
Yani ben
küfür etti veya etmedi ayrı bir konu.
Anladım.
Burada burada şurada ne, net olarak net olarak herkes yani kamuoyunda aslanlar gibi küfür ettiği görülüyor burada.
bu teza, evet küfürlü tezahürat yapıyor doğru.
Şimdi bak aynen şimdi küfür, küfürlü tezahürat türbünden olur abi.
Küfürlü tezahürat yapıyor.
Böyle teke tek olmaz.
Ya işte an, anlattım beni, beni anlayan anladı.
Neyse bak şimdi Galatasaray taraftarı sokakta bunu yakalasa, ağzını burnunu kırsa, öldürecek duruma getirse ne olacak abicim?
Tövbe de. Abi ne biçim konuşmak bu ya? E o zaman da Fener taraftarı Sneijder'i yakalasaydı. Elinde mikrofonla kendi şampiyonluk gecesinde Fenerbahçe'ye saldırdı. Melo'yu da sokak, öyle şey olur mu abi, laf mı yani? Ya, ya, abi yakalasa ne demek ya?
Ne demek?
Şimdi bir dakika arkadaşlar.
Parçalar ya,
Bir dakika
Öyle boş ver abi,
parçalarlar.
arkadaşlar.
ne alakası?
Bir dakika arkadaşlar.
Bak olayı nereye götürüyorsunuz?
Ben buradan, ben buradan bir şey söylüyorum. Ben buradan bir şey söylüyorum.
Oo.
Bir dakika.
Ne terbiyesizlik.
Bana bir defa Nabil Dirar adlı bu terbiyesiz adamın, ya bu suç değil.
Allah Allah.
Yaptığı iş bizim örf ve adetlerimiz, bir adamın anasına sinkaflı küfür etmek. Bunu söyleyemiyorum RTÜK kurallı. Bir adamın anasına sinkaflı küfür etmek <clears throat> bir, T C K'ya göre suçtur. Bir adamın anasına küfür eder de o adam sizi vurursa ağır cezada tahrikle yargılanırsınız. Yani yirmi dört sene alacağınıza belki on sekiz sene alırsınız.
Hocam kimsin?
Lana almazsın mesela, ne diyorsun lan deyip de şey, bir dakika, bir adamın anasına, karısına, çocuğuna küfür etmek ağır tahriğe girer Türk Ceza Kanunu'na göre.
Hangi adamın o? Adamın.
Şimdi anlarım. Adam meskun mahalledir. Çekildiğinden haberi yoktur. Kime istiyorsa küfür eder. Kimseyi ırgalamaz. Ama uzatılmış, bugün artık kamera illa da bildiğimiz kocaman kamera değildir.
Yok yok.
Her telefon bir kameradır. Nebil Dirar adlı terbiyesiz Fenerbahçe futbolcusu Galatasaray'a, Cimbom dediğimiz Galatasaray'a. Bana bir daha verir misin?
Verelim. Bir kez daha verelim.
Çok net. Demek ki belli ki orada Fenerbahçeliler var.
Evet.
Çekiyorlar ve Nebil Dirar adlı terbiyesiz oyuncu Cimbom'un anasını sinkaf diye küfrediyor.
Etmiyor hocam, etmiyor. Bak ikisini ikisini ayır. Zeki insanlar bizi dinliyor.
Ne yapıyor? Ne diyor?
Bak ben Cimbom'un anasını bilmem tövbe tövbe demiyor hocam.
Evet.
O bu öyle tezahürat var. Sen herhalde maçlara gitmiyorsun.
Tezahürat yap diye onu zorluyorlar. O da tezahürat yapıyor. Kendi adını söylemiyor. Seyirciler ona diyor Dirar şöyle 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 yaptı. O da onu söyle diyorlar ona. O da söylüyor.
Peki. Bana bir daha göster.
Allah Allah.
Bir daha veriyoruz.
Bir dakika. Bir daha göster bana.
Anlamıyor musun sen zeki
Bir
Bir daha
adamsın ya.
daha, bir daha göster bana.
veriyoruz.
Peki. Ben gece saat bir buçukta Fulya'daki Beyaz T V'den çıkıyorum. Üç dört tane bizi seven çocuklar.
Evet.
Ahmet abi.
Evet.
Efendim.
Bilmem kimin te tezahüratı.
Bilmem kim. Çok affedersin. Ahmet abi Ertem'in seni katmıyorum.
He he he.
Ertem'in anasını sinkaf diyor.
Nokta diye.
Ben de diyorum ki Ahmet abiniz Ertem'in anasını sinkaf diyorum.
Sen de evet. Den o tezahüratı tekrarlıyorsun.
Bu da Ertem'e geliyor. Ertem ben sana küfür etmiyorum ki diyorum.
Hocam, hocam o tezahüratı tekrarlıyorsun.
Ya yerler mi bunu? He?
Bu evet ayıp bir şey. Ben bu olağan demiyorum. Ben sana olayı anlatıyorum. Şimdi olayı iki türlü anlarsan ikisinin arasında fark var.
Evet. Tamam.
Bir tanesi Gökmen abinin dediği yere götürür bizi. Şimdi biri çıkıp derse ki ulan ben Galatasaray'ın bir Fenerli futbolcu, ben Galatasaray'ın hani anasını nokta nokta derse olay Gökmen abinin dediği yerlere gider. Ben ikisini ayırıyorum. Birisi, şimdi yabancı bir oyuncu, taraftarlar ona küfürlü bir tezahüratı yapması için taraftarlar ondan istekte bulunuyor.
Tamam.
Kendi taraftarı. O da ben anlamını bildiğini düşünüyorum bu lafın. Anlamını bildiğini düşünüyorum. Hani o kadar aa, bilmeden söyledi demiyorum.
Peki.
Anlamını bildiğini söylüyor. O tezahüratı buna yap diyorlar. O da orada seyirciyi mutlu etmek için bu tezahüratı yapıyor. Çirkin ve yanlış.
Terbiyesizlik mi?
Terbiyesizlik ama ikisi aynı şey değil.
Peki güzel.
Onu anlatıyorum.
Güzel.
Bir tanesi hocam, he, bir dakika hocam yapma.
Şimdi ben burada, ben pardon bir konuşayım, Apo'ya iştirak ediyorum. Apo'ya iştirak ediyorum. Çünkü statlarda bu tezahürat var ha.
Yapmak istiyorsunuz adamı yani hocam.
So, bak bir, bu Dirar bunun küfür olduğunu, kötü bir kelimeler olduğunu biliyor, belli.
Biliyor. Biliyor abi, biliyor tabii.
O çocuklar orada mutlu etmek için ve bunun bütün Türkiye'ye yayılacağının farkında değil. Bu çocuk bunu, anladın mı?
Aynen öyle. Evet.
Bu çekindi farkında ama bunu ne?
Çekildiğinin farkında mı? Çekildiğinin farkında. O zaman yapmayacak abi.
Ama bunu hayır.
Yapmayın.
Gökmen abi bak bu tribünlerde
Abi hata hata.
Yapmayın ya.
Bir dakika o zaman.
bak bir şey. Ya arkadaşlar bitireyim. Yüzde bir milyar hata.
Tamam.
Yüzde bir milyar o çeken de onu söyleten de en büyük terbiyesiz. Bak o çeken en büyük terbiyesiz çeken Dirar'ın yaptığı zaten terbiyesizlik. Ama ne yapın burada Dirar'ı gafil avlamış. Nasıl gafil avlamış? Bu statlarda bu şey var ya tezahürat olduğu için. Bunu bu şekilde bu şirinlik zannediyor. Orada taraftara şirin görmek için. Ama burada Dirar'dan en çok aslında savcılar şeyler o çeken çocuğu bulacaklar.
Bitti mi?
Bakın bunu.
O, bitti mi?
Bravo. O...
Büyük terbiyesizliktir bu.
Beyler, gerek ey beyler ilk defa canım kadar sevdiğim arkadaşlarımla ters düşeceğim.
Bu büyük terbiyesizlik. Büyük terbiyesizliktir.
Kimdir benim buradaki canım kadar sevdiğim? Abdülkerim Durmaz, Sinan Engin. İkinizi de şiddetle kınıyorum. Yani siz
Aa.
Aynısını söylüyoruz ya.
ölüyü diriyi öptünüz. Bir dakika, ölüyü diriyi öptünüz. Onu çeken çocuğa bak.
Evet.
Nebil Dirar, sen terbiyesiz bir adamsın.
Hocam.
Sen hangi hakla, hangi hakla Kamu içerisinde kendi kendine tuvalette büyük abdesti yaparken kime istiyorsan küfür et.
Hocam.
Bir. Gizli kameraysa bana ne ya gizli.
Hocam çocuğu tuzağa düşürmüş hocam ya.
Alenen. Bir dakika abi. Her kim ki Nebil Dirar'a on beş maç ceza vermiyor.
Yapma hocam ya. Hocam.
Hangi savcı ki? Bir dakika, bir dakika.
Yuh!
Bu ülkede, bu ülkede F nokta off dediği için.
Yuh! Yuh!
Bir dakika ya. Bu ülkede F nokta söyleyemiyorum RTÜK'ü. F nokta off dediği için oyundan atılan futbolcu varsa bu ülkede, bu ülkede yaptığı yanlış sert nedenlerden dolayı Fatih Terim'e on bir maç ceza veren bir anlayış varsa
Hocam.
Aa.
her kim ki Nabil Dirar'ın bu terbiyesizliğini affeder.
Hocam bak.
Bak ortada tahrik yok.
Bir dakika hocam.
Ya
Ha bir adama tekme
Hocam bir
hocam zaten tahrik
atarsın.
lütfen ama ya. Hocam
Yapmayın beyler, neyi
yok hocam, tezahürat var.
terse düşmeyelim. Bak bir.
savunuyorsunuz ya?
Sen hocam abartıyorsun ya.
Nabil Dirar'ın yaptığını biz savunmuyoruz.
elli maç ver futboldan men edeceksin herifi galiba he?
Bir dakika. Hocam Nabil Dirar'ın yaptığı büyük bir, bakın büyük bir terbiyesizliktir.
Allah Allah, ayıp dedik biz de, ne dedik?
Evet.
Büyük bir rezalettir.
Hocam.
Biz bir şey söylemiyoruz.
Evet. Evet.
Ama Nabil Dirar'ı da tuzağa düşüren de terbiyesizdir.
Ya tuzak olur mu?
Ya
Küfürün tuzağı mı var kardeşim?
Ya yapma.
ya hocam.
Bir dakika hocam. Bir dakika dur. Bir şey bir dakika.
Yapmayın ya. Bunu, bunu da mı koruyorsunuz ya?
Bir dakika. Ya hocam kimseyi hocam ya bir lütfen bir dakika Allah aşkına bir
Ya ne koruması hocam ya?
Peki dinliyorum. Ne diyeyim?
hocam bak bir dakika dur. İnsanları şimdi burada galyana getirmeyelim. Güzel anlatalım konuyu net. Bu çocuğu şimdi biz de burada reklam arasında bir sürü şeyler konuşuyoruz. Şöyle seni çekeyim. Böyle bazen küfürlü ona ediyoruz bunu ediyorsun değil mi? Çekeyim bunu yayınlayayım. Sen de suçlusun ben de suçluyum. Büyük terbiyesiz.
Niye sen suçlusun?
Bir dakika.
Hocam.
Büyük terbiyesizlik bir dakika. Apocuğum.
Evet.
Benim yaptığım büyük bir terbiyesizlik. Seni çekiyorum. Seni tuzağa düşürüyorum. Yayınlıyorum, veriyorum. Ben burada Dirar'ın yaptığını hocam hayır.
Ama sen benim arkadaşımsın. Onlar onun babasının oğlu değil ki.
Hocam bak bu çocuk arkadaş olmayan çocuğun özel bir konuşmasını çekerek
Taraftar hocam adam ya.
Özel mi? Genel bu, genel.
hocam hayır.
Hocam.
Ne özeli, genel bu.
Çocuk onu hocam bak çocuk hocam bir dakika.
Bir dakika kardeşim. Bu ülkede Galatasaraylı Melo attığı bir tweetten
Hocam.
Hocam bir lütfen.
dolayı ceza aldı mı? Ertem konuşsana.
Ya hocam bir bitireyim.
R T yaptı diye.
Hocam bir dakika dur arkadaşlar.
R T yaptı diye, pardon.
Şimdi bize insanlar geliyor.
Hocam ettiği küfürlerin haddi hesabı yok Melo'nun da bize.
Hocam bize insanlar geliyor hocam bakın bize insanlar bir sürü geliyor.
Aa.
Doğum günü videoları çekiyoruz. Doğum günü kutlu olsun. O sesi değiştirip çok farklı farklı bir şey de kullanabilirler bizim.
İkiye bölün ekranı. Onu onu.
Biliyor musun laflarımızı? Onu bile değiştirebilirler montajlayarak.
Ya Sinancım ya da birisi seninle bir muhabbet ederken arkadaki başkası çekiyor görüntüyü.
Bakın. Ha. Bakın başka ne
Evet, böyle böyle.
Ondan bazen haberin de olmuyor.
yapar? Biz burada Dirar'ın yaptığını arkadaşlar bir dakika
Ya bunlarla falan alakası yok bu hareketin ya. Yapmayın ya.
Ne ya bir hareket?
abi bir
Abi adam
Yapmayın ya.
anlatamadık ya, bir derdimizi anlatamıyoruz.
Bir Sinan abi bitirsin, anlatsın.
Ya bir bitirelim. Biz Dirar'ı savunmuyoruz.
tabii ayıp diyoruz ya, daha ne diyeceğiz?
Yapmayın. Dirar'ın yaptığının biz büyük bir terbiyesizlik.
Net soruyorum. Dirar ceza almalı mı?
Hocam bir dakika bitireyim hocam bak.
Almamalı, ne alakası?
Ben hocam ben savcı değilim, ceza kurulu değilim. Bir şey söyleyeceğim. Bu futbol sahasının dışında olan bir şey.
Ben bu davanın sportif anlamda savcısıyım kardeşim.
Bir dakika. Hocam lütfen. Hocam bak bir dakika durun.
Ben de avukatıyım.
Katılıyorum. Hocam bir dakika dur.
Tamam buyurun.
Ben ne avukatıyım ne savcısıyım, hiçbir şey değilim.
Ben savcısıyım.
Ben avukatıyım.
Ben sadece bir vatandaş olarak bir vatandaş olarak yorum yapmak istiyorum. Yorumcu olarak da değil. Bu çeken, onu birinci çeken terbiyesiz bir. Çeken, bu lafı söyleyen, önce bu lafı o çocuğa söyleyen ve söyletmeye çalışan çocuk en büyük terbiyesizdir çeken. İkinci terbiyesiz Dirar'dır.
Bunun tezahüratı olduğunu, küfürlü tezahürat olduğunu velev ki siz biliyor diyorsunuz. Baştan başa ama ben burada birinci suçlu o bu çocuk var ya çeken ve bunu söyleten çocuğu bulurum.
Ne münasebet ya?
En büyük suçlu odur.
Ne münasebet ya?
Hayır.
Bulmaz bulmaz.
Hırsızın hiçbir suçu yok ya.
En büyük hocam bak hocam en büyük suçlu odur. Yapma.
Bir dakika, bir
Ya hocam.
Çocuğu hocam Dirar'ı tuzağa düşürmüş burada.
dakika, bir dakika. Müsaade edin.
Ya hocam bir dakika ya.
Yapma ya.
Türkiye'de Pascal Nouma denen bir siyahi futbolcu görev yaptı.
Yapma ya. Bizim zamanımız hocam.
Ekmek yedi.
Biz yolladık hocam.
Beşiktaş'ın sevgilisi olduğu bir maçtan sonra elini, elini çok
Biz yolladık.
Maçtan sonra değil ya.
affeder maç esnasında golden sonra bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Maç oynanır golden sonra ya.
Hocam siz Telegol'deydiniz.
Bir müsaade edin. Bir maçta golden sonra elini şortunun içine bütün ülkede şey ettiği şeyden dolayı adamın futbolla ilişkisi bitirdiler.
Bütün ülkenin seyretti. Evet.
Tabii ki tabii ki Pascal Nouma'nın yaptığı hareket Nabil Dirar'ın yaptığı hareketten kat ve kat vahimdir.
Beşiktaş kulübü şey yaptı zaten. Al.
Lakin, lakin bir tarafta sevgili kardeşim Sinan Engin
Hiç ya.
Abi biz savunmuyoruz ki ya.
çeken suçlu diyor.
Ben, ben suçlu demiyorum.
Abdülkerim ceza almaz diyor.
Evet.
Devam ediyorum.
Ben ben.
Bitmedi.
Hocam, hocam ben çeken de suçlu.
Yüce Allah'ım. Allah'ın adaleti bak.
Bak bir de hocam birinci çeken suçlu, ikinci dirar.
Bir çeken suçu falan yoktu. Konuşacağına çocuk musun sen be?
Hayır abi, hakkın yok abi.
Çocuk musun Nabil Dirar?
Ya hocam, ya ben seni böyle ya yapma gözünü seveyim.
Şimdi ne yapalım hocam yani? Anlatıyoruz.
Gel ben sana küfürlü bir tezahürat sana diretiyorum.
Ahmet Hoca ne istiyor bilmiyorum yani.
Evet.
Et diyorum bunu,
Ahmet Hoca ne istiyor?
Evet.
sonra yayıyorum. Yok böyle bir şey abi.
Ama bak sen benim
Ya
Bunun ayıp
arkadaşımsın.
hocam.
olduğunu, bir dakika, o Fenerbahçeli çocuk bunun ayıp olduğunu, terbiyesizlik olduğunu bilmiyor mu?
Ya bir de Sinancığım bir şey var.
Çok ayıp ya. Olur mu öyle şey ya?
Şimdi orada dört beş kişidir onlar, tamam mı?
Bu kadar değil ya.
İki, üçü dördü arabanın camından bu tezahüratı yap diyorlardır ona.
Evet.
Arkadan başka biri de çekiyordur.
Aynen öyle.
Olamaz mı?
Güzel. Bitti mi? Bitti mi?
Çekebilir yani başkası da.
Bitti. O zaman bir dakika.
Hocam bak bu konuyu bu konuyu şey haline getirmeyin yani.
Şimdi bakın. Buradan ne çıkıyor biliyor musunuz?
Buradan hiçbir şey, buradan savaş çıkarmaya çalışırsın.
Allah'ın adaleti. Hiçbirimiz hangimizin iyi Müslüman, hangimizin iyi olmayan Müslümanlığını bir tek Allah karar verir.
Buradan hiçbir şey çıkmaz. Allah Allah.
Ama Allah'ın adaleti şaşmaz diye bir kavram vardır ya. Allah'ın adaleti bu gece şaşmadı. Niye? Dün gece Dirar Ankara Gücü maçında en az sarı hatta kırmızı alabilecekken hakem kıyağına uğruyor.
Neyle ilgili hocam?
Bugün ise Allah infazı çok ağır yapıyor.
Hocam bak.
Her kim ki bakın Fatih Terim zaman zaman çok eleştirmişimdir, problem yaşamışımdır, bir dakika.
Ya hocam.
Adam eleştirdi, saygısızlıklar yaptı, on bir maç
Bir müsaade et de.
Biz derdimizi
ceza aldı.
Hocam.
anlatamayız.
F nokta off dedi, adam üç maç ceza
Hocam anlatamıyoruz hocam.
Hocam
aldı.
Şimdi biz burada Dirar'ı.
anlatamayız.
Nabil Dirar'a buradan dolayı en az beş maç ceza vermeyen ceza kurulu.
Hocam ya. Ya bir dakika hocam. Ya Dirar'ın ana
Yok.
En
tövbe ne Dirar'ı be
En az beş maç.
on
abicim.
beş maç.
Ya hocam.
beşti beşe indi. Dur bakalım.
Tabii ki on beş
He.
Ya hocam.
değil, beş.
Elin alışsın Ahmet Özçakar, elin alışsın.
Bir dakika arkadaşlar.
Ama peki
Gel.
Bakın.
tamam. Bay beyler, Nabil Dirar'a madalya takın.
Gel.
Ya hocam.
Madalyayı da Sinan abisi, Sinan abisi taşısın,
Gel.
Hocam otomatiğe mi?
Abdülkerim sen tak boynuna.
Hocam.
Konuşsana Ertem.
Hocam nereden dinliyorsun, nasıl dinliyorsunuz? Yapmayın ya.
Dinlemiyor ki hoca bizi.
Anlar dinlemiyor.
Hiç dinlemiyor.
Biz sanki Dirar'ın yaptığını iyi mi dedik burada? Dirar'ın yaptığı terbiyesizlik diyor.
Ceza almalı mı değil mi?
Ya hocam cezası bilmiyorum. Bu stat dışındaki ceza.
Çok değil.
Bakın hocam stat dışındaki ceza bilmiyorum P F D K bunlar ceza değil.
Evet. Ne münasebet.
Hadi be
Melo R
Birinci.
abiciğim yürü ya.
Ya hocam bak.
T'den dolayı ceza aldı.
Hocam.
Galatasaraylılar konuşun. Melo denen
Ya ya hocam.
Hocam ne yapmak istiyorsun?
adam bir
Ben biliyorum.
Ya,
tweet'i R T yaptı.
Ben biliyorum Ahmet
Ne Ha ben
ya hocam. Bak hocam.
Çakar'ın ne yapmak istediğini.
Galatasaray fanatiği miyim?
Hocam.
Yapmayın bunu ya.
Evet, Ahmet Çakar'ın ne yapmak istediğini biliyorum.
Ya bir dakika hocam bak bir şey söyleyeceğim sana.
Fırsat bulursak anlatacağız.
Hocam bir dakika hayır.
Orta bak hocam bir şey, elma ile armutu karıştırmayalım. Biz bir şey söylüyoruz. Biz Dirar'ın yaptığını terbiyesizliktir, yanlış yapmıştır, hata yapmıştır söylüyoruz. Ama bunu onu çeken kötülük yapmıştır. Bunun ayıp bir şey olduğunu, terbiyesiz bir şey olduğunu bilip de nasıl yayıyorsun sen? Yayamazsın. Bakın Dirar'ın yaptığını biz savunmuyoruz ki. Bana ne Dirar'dan?
Onu anladık. O da
Peki ben sana bir şey söyleyeyim Sinan.
Dirar'ın yaptığı terbiyesizlikti.
Sinan, Sinan.
Sinan kurban olayım ya.
Bir Gökmen abi de bir konuşsun.
Dirar bak bir
Ha.
Evet evet.
dakika bir dakika. Dirar Dirar bunu söylediğine göre güldüğüne göre bilmiyor mu zannediyorsun sen?
Ya
Tabii ki biliyor.
O zaman söyleme.
Allah
adam biliyor.
O zaman
Allah biz de.
Abi tamam da bir dakika dur.
söyleme. Gülerek gülerek söylüyor ve gidiyor.
Ya dur bir dakika. Ya size bir şey söyleyeceğim.
Yapmayın ya.
Bravo Gökmen abi sana.
En az en az beş maç ceza alması lazım.
Ya bir dakika.
Beş maç.
Beş mi? Aynı fikirdeyim.
Baba.
On maç on.
Beş maç.
Arkadaşlar.
Çünkü Ankara
On olmaz.
Aa, on
Gücü
Beyler.
olsun, siz gönlünüz olsun,
maçında Ankara Gücü
Beyler.
gönlünüz olsun.
On olmaz Apo.
maçında iki tane kırmızı var Fenerbahçe.
Gönlünüz olsun on on.
Arkadaşlar bakın.
Galatasaray maçı var diye hakem vermedi.
Ya nereden nereye geldiniz?
Atmadı.
Beyler.
Kırmızı iki tane.
İşte.
Ya biraz bakın biraz
Yapmayın ya.
Kaos.
objekt bakın. Biraz objektif, biraz demokrat olun.
Susuyoruz diye burada yani kurban olayım ya.
Sakin ol abi, yaşlı adamsın sen, Allah korusun.
Birazcık bir şey söyleyeceğim. Beyler bakın beyler.
Ya bırak ulan sen de ikide
Bakın
Yaşlı.
bir yaşlı maçlı.
beyler lütfen bakın arkadaşlar ortalığı
Sen kendine bak. Adamı hasta etme.
Sakin.
karıştırmayalım. Bakın ortalığı karıştırmayalım.
Sakin ol.
Ben karıştırıyorum ortalığı.
Evet karış.
Ben hakkın yanındayım.
Ya hocam bir sus.
Her kim ki Dirar'a beş
Hocam bir sus.
Bir dakika Sinan haklı Sinan.
maçtan aşağı ceza veren P F D K'yı tanımıyorum.
Hocam bir sussana hocam.
Özür Sinancığım.
Sinan
Buyurun.
Ya yapma Allah aşkına.
Buyurun sevgili kardeşim.
Hocam burada özel bir şey konuştuk diyelim. De bir reklam arasında küfürlü kavgalı konuştuk.
Evet. Evet.
Sonra bunu ben gittim yayınladım.
Bu nedir biliyor musun?
He.
Senin dostluğa binaen bana yaptığın yanlıştır ama bu benim terbiyesizliğimi ortaya
adam değilsin demek.
Bir dakika dur.
kaldırmaz. Ben mesela reklam arasında burada diyorum ki
Hayır.
Hocam adam örnek verdi.
Cimbom baba bilmem ne.
Örnek verdi.
Hocam örnek veriyorum.
Atsın biraz.
Onun arkadaşı değil.
Bakın arkadaşlar.
Ya yapmayın kardeşim ya.
Ya
Sinan, Sinan o, o bak o, onu hiç katma.
Sinan bunlar sana
Sen
abi ben böyle bir şey
karşı.
ben şimdi bak bir dakika dur.
görmedim abi.
Sen burada beni
Ben, ben böyle bir şey
Bunlar
ya
görmedim abi ya.
ikisi
Ahmet'i küfür ederken çekeceksin.
Ben böyle bir şey görmedim ya.
Ondan sonra medyaya vereceksin.
Ben böyle bir şey görmedim.
Bu resmen
ben de.
Yani bir tane ya bir dakika
şerefsizliktir abi. Bu resmen
Üst üste olmasın, üst
beyler.
şerefsizliktir.
üste olmasın
Beyler
İhanettir bu.
sizlerden ricam.
Kurban
baba
Üst üste olmasın.
olayım. Canım kardeşim.
bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar.
Sinan ikisinin yaptığını ne anlıyorum ben ne yapmak istediklerini.
Ne dediğinizi anlamıyorum. Ne dediğinizi anlamıyorum. Şu an televizyonun başındaki insanlar bize gülüyorlar. Ben bir şeyden bahsediyorum. Bu çocuk, bu Dirar, bu Dirar. Kendi videosunu çekip kendi görüntüsünü Twitter'a koysun. Derim ki Dirar, Allah senin tüm bir belanı selamı kabul edeyim versin derim.
Aynen öyle. Sokakta adamı birisi almış.
Derim. Ama bir tane çocuk onu tuzağa düşürmüş.
Arkadan.
Bakın tuzağa düşürmüş. Dirar'ın söylemesi doğru mu? Dirar'ın söylemesinin yanlış olduğunu söylüyorum. Ama biraz olaylara doğru olarak objektif bakalım.
Ayıp, terbiyesiz bir laf. Öyle şey olur mu yani?
Bu onu çeken çocuğun yaptığı büyük bir kötülük.
Onu anladık.
Büyük camiaları, bak bir dakika hocam.
Ya hocam. Evet.
Camiaları birbirine önemli bir derbi öncesi yapmayın. Önemli derbi öncesi bu ortalığı geriyorsunuz.
Niyetleri belli Ahmet Hoca ile Gökmen'le Gözden abi. Niyetleri belli.
Yapmayın. Ortalığı germeyin. Dirar'ın yaptığının terbiyesizlik. Büyük kulübün ona cezasını verecektir. Ama bunu çeken, bakın kulübün ona,
Kulübü mü verecek? Beyler ne
Tabii kulübü verecek.
hocam, hocam,
kulübü, bırakın bu işi böyle boğamazsınız.
Bırak bir dakika dur hocam dur
Beş
hocam bir şey,
bitirsin.
maç.
Hocam bitirsin ya bir.
hocam, bir daha hocam, hocam beş versin on, hocam bakın.
Peki ben sustum. Ben sustum.
Ya güzel hocam beş versin on versin bizi ilgilendirmez, yapmayın.
Beni ilgilendirir.
Tabii Galatasaray'la Ahmet Çakar'ı ilgilendirir.
Hocam beni hiç ilgilendirmez. Ben oraya bakmıyorum. Ben Dirar'ı tuzağa düşüren çocuğa bakıyorum. Dirar bunu kendisi, bakın kendisi kameraların önünde kendisi Fener bunu yaparsa Dirar'a yirmi maç verelim, men edelim.
De.
Ama çocuk bunu tuzağa düşürmüş. Ben Dirar'ı bilmem tanımam. Ben burada bildiğim doğruyu söylüyorum. Dirar'ın yaptığı bir küfürün olduğunu onu biliyor. Rakibiyle ilgili. Ha Dirar bunu tahmin etmiyor sosyal medya taşıyacağını bu çocuğun. Çekiyor, onda kalacağını tahmin etmiyor.
Belki de farkında bile değil çekildiğini.
Gaza gelmiş orada, tamam mı?
Allah.
Gaza gelmiş. Terbiyesizliktir. Yapmış oldu ama ben birinci, birinci o çocuğa, ben çeken çocuğa suçu buluyorum.
Biz de konuşabiliriz.
En büyük suçlu o.
Biz de tamam biz de bir konuşabilir miyiz artık?
Buyur Apocuğum.
Şimdi burada iddia makamları var. Linç ettiler, cezayı kestiler. Her şeye akıl verdiler. Biz de bir, bir dakika ben de avukatıyım da konuşalım bakalım.
Ben bu davanın savcısıyım Abdülkerim Durmaz. Tamam buyurun buyurun.
Avukat en çok avukat konuşur, ben konuşamıyorum.
Tamam, Türk halkı da yargısını yapsın.
Allah Allah. Lütfen lütfen lafımı bölmeyin.
Buyurun buyurun beyefendiciğim.
Şimdi biz Apo,
Evet,
Buyurun
şimdi biz
ha,
beyefendiciğim.
Dirar'ı, hani biz Dirar'ı savunuyoruz falan zannediyorlar.
şimdi evet. Evet. Yok.
Ya savunmuyoruz.
Şimdi bir kere zaten bir kere zaten bu edilen küfürlü tezahüratın tamamını kınamak lazım. Bunlar tribünlerde milyon, binlerce insan tarafından hep birazdan söyleniyor bütün statlarda.
Herhalde böyle tezahürat mı olur?
Tamam mı? Ve buna Türk futbolcular da dahil maçtan önce ısınırken çağırıyorlar. Mesela diyorlar ki işte Volkan buraya, Emre buraya, değil mi? Gidiyor tribünleri selamlarken tribünler bu tezahüratı yapıyorlar. Volkan o hafta mesela diyelim Galatasaray maçı varsa Volkan, Cimbomu, ta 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 falan filan, o da böyle böyle yapıyor gidiyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu zaten terbiyesiz bir slogan ve terbiyesiz bir şey bu. Tezahürat şekli. Yabancı bir oyuncu arabasıyla giderken belli ki önünü dört beş tane Fenerbahçeli çocuk çevirmiş. Bu Fenerbahçeli çocuklar Dirar'a bu tezahüratla Dirar'ı motive etmeye çalışıyorlar. Sen de söyle, sen de söyle diye. Belki de Dirar arkadan çeken o beş altı kişiden biri çekiyor, onun çekildiğinin bile farkında değildir. Ettiği küfür, söylediği tezahürat zaten yakışıksız bir tezahürat. Yani bunu onaylamak mümkün değil. Ama bunu insanlara on maç ceza, bu ne yapmış diye anlatırsan sanki şöyle olmuş olur. Dirar gidiyordu, yolda önünü çevirdiler. Dirar dedi ki çocuklar göreceksiniz ben bu hafta bu Galatasaray'ın bilmem ne falan. Öyle demiyor adam. Adama tezahürat yap diyorlar.
Söylettiriyorlar abi.
Aynı tribünlerde sahada olan şeyi tekrarlamasını söylüyorlar. O da yabancı bir oyuncu. Bak mesela bunu Volkan Demirel daha fanatik. Volkan Demirel arabasında aynı olaya maruz gelsin, bu tezahüratı yapmaz Volkan. Nereye gideceğini bilir.
Apocuğum, yarın Fenerbahçe Başkanı bir, çok net bir şey söylüyorum.
Anlatabiliyor muyum? Ama Dirar, Dirar bunu masum bir şey zannederek seyirciyi memnun etmek için bu çirkin ağza alınmayacak küfürlü tezahüratı
Yine sen devam et.
Asıl
yapıyor.
Apo,
oğlum asıl
Bu kadar
yine sen
ihaneti eden Fener, bir dakika Sinan.
basit. Ahmet Çak...
Asıl asıl ihaneti eden Fenerbahçe taraftarı ve ona da ona da Dirar ona da bak ona da ona da ettiği küfürün Dediğinin e, Dirar
Bir kere... Ya, ya dört kişi onlar abi, dört çocuk. Abi bunlar dört tane üç tane çocuk. Abi Fener
Arkadaşlar
tekrar ediyor.
taraftarı. Abi Fener taraftarı.
Anladın mı?
yarın Fenerbahçe,
Tekrar ediyor.
Bir dakika.
yarın Fenerbahçe Kulübü, Fenerbahçe Kulübü bu konuyla ilgili Dirar'ın ağzından bir özür metni lütfen yayınlasın.
Şimdi
Bu önemli bir derbi öncesi. Arkadaşlar bakın, böyle futbolcularımızı tuzağa düşürmeyelim.
şimdi
Lütfen sosyal medyacı insanlar da bakın. Bakın yazıyorsunuz. Yok işte e, koruyorsun. Kimseyi falan koruduğumuz yok.
ya boş ver Sinan, izah etmeyelim.
Yanlış ama diyoruz ki tuzağa düşürmüşler bu çocuğu.
Biz ne söylediğimiz çok açık ya.
Yarın Fenerbahçe Kulübü Dirar'ın ağzından Galatasaray gibi büyük bir camiadan lütfen
Bir dakika hocam bitir. Hocam şu lafımı bitireyim ben ya.
Ben ağzımı açmıyorum.
Yok şimdi lafı alacaksın sen şimdi.
özür dilesin. Bakın Galatasaray Kulübü'nden,
Almayacağım.
Almayacağım.
Galatasaray camiasından Dirar, sevgili Dirar, özür dile, yapmış olduğun terbiyesizliği temizle.
Bir cümle bir şey söyleyeceğim.
Bu olayı fazla fazla abartmayın, büyütmeyelim. Çünkü yazık, bir derbi var. Geril, gerilmesin ortalık. Futbolcular, türbünler falan filan yapmayın arkadaşlar
Ben
Şimdi her şeyin
ya.
büyütüyorum kardeşim.
Yapmayın ya.
içine edeceğim, sonra özür dileyeceğim.
Ben büyütüyorum kardeşim.
Ya ne oldu?
Her